Selam gençlik. U-kab Gaming'deki hacemleriniz yine iş başında. Ben Muaz.
Ben de Halil.
Ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun ile karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Hepiniz hoş geldiniz.
Yeni bir mini game.
Aynen öyle. Bugün sizlerle beraber Hypixel serverindeyiz ve oynayacağımız oyun Sky Wars muydu demek yoksa Galaxy Wars muydu?
Galaxy Wars.
Galaxy Wars. Yani bu aralar zaten Hypixel sürekli... Ha, Galaxy Wars'muş. Hypixel zaten...
Star Wars'un oyunu gibi bir şey mi?
Aynen.
Star Wars'u zaten herkes bilir.
Yani umuyoruz tabii ki.
Bayağı yani çok, en gençler bilmez de belki.
Tabii mi gençler bilmez ama eskiler bilir.
Ama bayağı güzel.
Artı 18'ler falan. <laughs> Evet bu ara mi?
Evet, ona based bir mini game ve bayağı güzel yapmışlar yani.
Aynen. Yani biz şu an iyileriz. İyiler kötülere saldırıyor. Attacker yani bir defansif grup var. Onlar da kötüler oluyor işte. Bu kötüler defansif olanlar. İşte Stormtrooper'lar falan filanlar. Biz de mi yedi medi.
Sen neredesin emmi?
Ben emmi yanındayım. Bak görüyor musun beni? Sağdayım. Sağ, bak burada.
He.
Kafana sıkayım.
Aynen. Silahım nasıl?
Vay. Ben de askerim oldum emi. Baya güzel şeyler var. Mesela turret'imiz var. Kule. Adam yukarıya çıkıyor.
Evet, çok turret çok süper ya.
Vuruyor. Aynen süper yapmışlar. Aha bak adam öldürmüş. Benim için adam öldürüyor. Baksanıza. Vay ağzına çaktım.
Adamlar oradan çıkamıyor. Şuraya bir turret koy yeter.
Aynen. Şimdi üçer tane sınıf yapmışlar tabii ki. Oo.
Ah. Headshot dedin.
Bir tane daha vurdum değil mi birisine? Oo, birisi de coin açmış değil mi? Triple coin. Ha bu arada bir makine yanında olsak tabii iyi olacak. Ben makineyi koruyayım hadi. He, oyunun hedefini söylemedik değil mi? Oyunun hedefi saldıranlar şu makinenin hep yakınlarında durması lazım. Çalışması için 4 tane nokta var. 4 noktayı ele geçirmemiz gerekiyor. Bu aynen.
Evet, ilkini geçirdik şu an.
Oba öldürdüm yine.
Karşı tarafın hedefi bizi durdurmak, makine çalışmasın diye.
Aynen. 8 dakika içinde bir noktayı ele geçiremememiz lazım.
Biz de evet ele geçirmemiz lazım. Yukarıda yazıyor zaten sağ köşede.
Aynen yani 8 dakika şu anda ne kadar bilmiyorum. 3 tane de sınıf var demiştik. Bir tanesi işte yakın dövüşçü, bir tanesi oh öldüm. Görüyorsunuz burada hemen lobiden seçebiliyoruz. Birisi yakın dövüşçü, Knight. Diğeri de uzaktan dövüşçü. Yani uzaktan vuruyor. Okçu, birisi okçu, birisi yakın dövüşçü. Diğeri de ne bilmiyorum. Diğerinde silahı var, tabancası var, el bombası var.
Ağzını açayım. Ne güzel adam kesiyordum.
Burası zor emme.
Evet, burada bayağı uğraşmıştık.
Burası aynen burası kilit nokta. Buraya illa öleceğiz.
Eyvah. Yakın dövüşçüler geldi.
Class'ı değiştirebiliyoruz. Öyle bir şey de var.
Aynen. Ölünce Loadout Selector'dan hemen seçebiliyoruz. Ben mesela Brawler olayım şimdi bu sefer.
Allah.
Beast Slam diye bir atağım var. Böyle bir şey oluyor. <laughs> Frag Grenade'imiz varmış. Bir tane de arbaletimiz var emmi. Arbaletin hasarı daha mı yüksek? Ne özelliği var? Çözemedim.
Ha emmi senin arkandayım ben de. Saklanıyorum buraya.
Ha iyi emmi.
Canım kalmadı.
Ay vurdum emmi.
Emmi soldan biri vuruyor. Ha turret varmış adamın burada.
Gördüm.
Tamam.
Of canım bayağı azaldı. Allah. Şu tabanca da fazladan... Aa birden fazla kurşun vuruyor. Şey gibi emmi, pompalı gibi. Emmi arkanda bir tane. Geberttim tamam.
Ha. Ben dedim turret niye arkama dalıyor falan düşünüyorum.
Bomba da atabiliyorum. Bu iyi ya.
Bende flashbang var. Adama blindness veriyor.
Bizde emmi bomba. Hasar veriyor.
Blindness daha kötü bence.
Evet.
Bana geliyordu blindness, çok sinir oluyordum.
Şu makineleri de bozabiliyoruz anlaşılan. Vurabiliyoruz. Of. Şu yakın dövüşçüyü de bir alacağım emmiler görsün diye. Şuraya bir tane bomba patlatayım.
Keselim adamı.
Kesiyoruz emmi. Oh bir tane daha vurdum.
Tamamdır. Kaç kilo var emmi?
9 kill emmi. 3 asist.
O iyiymiş.
Tabi.
Bende de 5 kill. 5 asist.
Ya. Ah tüh seçemedim.
Killlerimi almışsın emmi.
Ya bırak emmi ya. Bir dahaki sefer emmi Knight olacağım emmiler görmesi için.
Bu oyundaki şeyler çok güzel ya. Ben ilk gördüğümde o Star Wars'ı çok yani bayağı yakın
Animasyonlar, efektler mi diyorsun?
benzetmeye denediler ve bayağı yani başarılı bence.
Çok başarılı emmi, baksana şuraya. Yani karakterler.
Yani basit bir mini game değil. Yani normalde çok basit aslında. Hani bir şey takip ediyorsun, gidiyor, sonra bitiyor. Ama önemli olan buradaki bu dizayn falan çok sağlam.
Tabii mi? Lazerlere bak, silahlara bak.
Lazer olsun, silah, her şeyin kendi şeyi var, resmi var. Ve adam bir de yani bayağı sağlam bir şey yapılmış.
Aynen öyle. Çalışılmış. Haritalar da güzel.
Grafik yani şu alet, şu robot mesela bayağı detay girdi hani böyle
Evet, sen şey diyorsun, TRT kuleyi diyorsun. Hani
şu kırmaşan şey var ya, yani basit bir şey değil. Yuvarlak değil.
sen şey diyorsun he bizim he, takip ettiğimiz evet onu <laughs> iteklediğimiz elektriksiz robot değil mi?
Bizim robot var ya takip ettiğimiz.
Onu arkadan iteklememiz gerekiyor mecburen.
Bence her şey çok güzel yapılmış. Gerçekten ellerine sağlık. Güzel bir oyun olmuş. Yani tanımadığımız bir oyun değil. Yani oyun çok farklı bir oyun değil işin gerçeği ama yani çok farklı olmasa da tabii ki birkaç değişiklikleri var. Aynı zamanda özellikleri de var işte, güzel.
Eğer Star Wars seviyorsan daha da güzel oluyor.
Aynen, Star Wars'u sevenler için tavsiye ederiz tabii ki de. Geber. Ağzına çaktım seni. Lan bir öl la, bir öl. Yakın, bu yakından vuruyor galiba. İyi. Ben makinenin arkasına geçtim. Emre kaç kilim var?
Benim 7. 7 gel 7 asist. Hep aynı gidiyorsun.
Oha, bunda ne bombası var la öyle?
Adamı flashbang'le öldürdüm emmi.
Grenade diyecekti.
Nasıl oldu bilmiyorum.
Ah.
Sadece 5 HP'si vardı. Bir silahları da şeydeydi. Bir atayım dedim, adam öldü.
Ya emmi belki bomba şey, el bomban kafasına çarptı adamın flashbang'i. Sis bombası. Sis bombası yok. Sis bombası değil ya. Ne deniyor Türkçesine o bombaya ya? Harbi diyorum flash, yani el bombası, sis bombası ama flashbang'i bilmiyorum. <laughs> Öyle bir şey var.
Işık bombası.
Işık bombası, nur bombası falan. Evet, şu an yakın dövüşçüyüm emmi. Beam Sword'um var. Beam Sword 35 vuruyor. Bayağı iyi.
Vallahi iyi, iyi vuruyor da.
Ama işte çok...
Yakına gidene kadar sen de iyi dayak yiyorsun.
Aynen. Bilhassa şu şeyler var emmi. Temin denemiştim ben. Brawler. Brawler emmi tavsiye ederim. Çok iyi. Bir tane silahı var.
Biliyor musun?
Yakında çok fena vuruyor.
Ben onu baya baya onu oynamıştım ama şu töretliyi daha çok seviyorum ben.
Ya o emmi, o silah çok yakında çok fazla vuruyor. Bayağı light sword'um var gibi. Evet. Bir tane pistolümüz var. Bir tane tabancamız var. Küçük su tabancası. Bir tane de beam sword'umuz var.
İyi. Burayı da aldık. Son yerde zaten bayağı bir kolay oluyor. Zaten kırmızılardan çoğu çıkmaya başlamış. Böyle bir şey var bu oyunda.
Ne var emmi?
Oyun bitmeden önce karşı takım çıkıyor oyundan.
Ha evet, öyle bir olay var zaten. İlk dakikalar güzel. Ondan sonra millet şey oluyor yani.
Kaç kill var emmi?
Bende mi 12 var. Kill alamıyorum. Yakın dövüşçü oldum da.
Bende de 11.
Vay emmi, sen beni geçmişsin ya.
Allah, adam dibime geldi.
Ben o zaman yine düzgün bir adam alayım ya. Seni geçmek için. Allah.
Biz burada ne yapıyoruz? Doğru ya. Biz ne yapıyoruz?
Kaç kere öldün sen?
Ben 4 şey 5 kere ölmüşüm değil mi?
KDA nasıl şimdi?
Yani KD'ye şu an 7. Benim 7 puan. Yani öldürdüğümle öldüğümü şey yaparsak, çıkarırsak 7 tane puanım olmuş oluyor emmi.
Asistler nasıl sayıyor?
Asistleri saymayayım. Asistleri sayacak olursak. Oha! Adamın yanına gittim. Adam o tabancayla vurdu beni, su tabancasıyla vallahi. Ah, yine Knight aldım yanlışlıkla. Tüh.
İyi. Oyun bitti sayılır.
Bitti mi?
Evet. Zaten arcade game yani mini game küçük kısa bir oyun.
Ha, arcade game'lere ait yani.
Evet yani küçük bir kısa oyun böyle ara sıra gel oyna diye. Ama ona rağmen bayağı uğraşmışlar yani.
Arasına gel oyna. Bence çok güzel oyun. Evet.
Gelelim.
Vay be.
Düdüdü.
Düttürü.
GG mi? Unutma. Dü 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 dü.
Evet, genelde zaten emmi attacker'ler
Uf, 900 para gelmiş. Yuh.
bana 816 geldi. Niye bu kadar geldi? Niye bu kadar geldi emmi?
Double coin falan yok muydu? Triple coin bir şeyler vardı.
O triple coin var. Doğru doğru.
Ha, 600 fazladan para geldi adamdan dolayı.
Uf. Aynen, bayağı bir mübarek bir abimizden dolayı geldi yani bunlar.
Evet.
Şimdi emmi. Aa, bu arada coin sistemini değiştirmişler.
Ne oldu mi?
Her yere coin oluyor artık galiba.
Ya paranı şey yapabiliyorsun, değiştirebiliyorsun.
Değiştirebiliyormuşsun, evet.
Exchange yapıyorsun da değiyor mu bilmiyorum.
Bu arada tabii ki yakışıklı Pixelmon skinlerimiz var.
Ha, tabii.
Evet değil mi? Bir tur daha defansa mı geçelim değil mi bir tur? Ne dersin?
Olur, olur emmi. Onlara da deneyelim.
Hadi bir defansa gidelim ya. Bir yolla bizi bakalım. Evet. Ben ne olayım?
Hadi ben Trooper'la başlayacağım. Soldan başlayacağım.
Ağzına çakayım. Hemen başladı mı? Ha. Bounty Hunter olacağım ben.
Marauder. Bounty Hunter.
Yok ya, dur ya, ben şey olacağım. Trooper. Trooper çok önemli ya bunlarda. Defans. Defans olduğumuz için hep uzaktan vurmamız lazım bunları.
Evet, turretler lazım.
Ağızlarına çakmamız lazım. Haydi bakalım. Üf. Adam uçtu. Şu kapıdan onları bırakmamamız lazım zaten.
Allah, oyun geri fırlattı beni.
Çok sağlam ya. Emilerle de bunu oynamak bayağı sağlam olabilir.
Evet, Trooper sağlammış.
Tabii emmi, Trooper sağlam ya. Emmi bunları...
Evet, ilk defa yeni özel mi? Nasıl bir şey bu?
Aynen la, ilk defa bunları çıkartmıyoruz. Şuraya bak.
Aynen mi? Ben bunların hiç yendiğini görmedim.
Ben de hiç görmedim emmi. İlk defa göreceğiz mi diyorsun? Kuleyi koydum emmi havaya. Koy.
Hem adamlar çıktığı an öldürmemiz lazım.
Aynen emmi. Hiç. Robota
Ben de oyun takılıyor.
flashbang'ini de at emmi hiç.
Töretlerine direkt şeyin dibine koy makinenin. Adamlar gelmez.
Eyvah eyvah.
Adamların o şeyleri kırabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Aynen emmi, onları hemen vuruyorum zaten görürsem.
Töretleri. Allah yakına geldi. Süper.
Vay be emmi, adamlar çıkamıyor lan.
Hadi emmi. 4 dakika var.
Emmi adamlar çıkamıyor. Çok dehşet gidiyoruz emmi şu an. Bizim yakın dövüşçülerimiz de iyi iş yapıyor.
Bir ilk yapacağız değil mi? Bir ilk yapacağız.
Bir ilk yapacağız harbi. Ölmemem lazım. Emmi. Yeneceğiz lan. Emmi.
Emmi daha 4 dakika var. 4 dakika çok fazla.
Yarısını yaptık demek emmi bu oluyor.
Ama şey checkpoint'e gidince doluyor yine.
Biliyorum işte ondan dolayı. Diyorum hani.
İşte checkpoint'e bırakmamız lazım.
Şuraya bir kule koyayım.
Flashbang atalım da adamlar bir şey görmez.
Aynen mi? Sürekli at emmi flashbang'ini. Emmi benim kaç tane killim var? 3 tane killim var. 4 kill.
Hem de 4 tane var.
Adamları emmi parçaladık ama 4 tane. 4 tane şey var la. Oha.
Ha, adamlar hepsi çıkmış. Ben kontrol etmiştim. Vardı hepsi burada.
Tüh ya emmi.
Demek ki <laughs> dayak yemeye başladıklarında
Aynen emmi pes ettiler la. Böyle bir şey mi olur la?
acıma yok yani.
Acıma yok zaten bunlara. Direkt emmi gel bastıralım ya bunlara.
Vay be, iyi yendik.
Buraya koyacağım emmi kuleyi.
O baştaki insanlar en başta çok önemli. Direkt dibine kapının önüne koy emmi.
Aynen koydum bak, biraz arkaya koydum ben de. Buradan çıkamıyorlar ki bunlar emmi. <laughs> Emmi ya şuraya bak ya.
<laughs>
Niye 3 dakika oldu temin? Aa biri geçti.
Adam koşarak gidiyor.
Ah öldüm emmi. 2 dakika kaldı emmi. 2 dakika 40 saniye. Eyvah eyvah. Defansımız zayıfladı, hemen gelmem lazım. Hadi koçum benim.
Tamam. Tamam bu oyun bizim.
Emin misin?
2 dakikada şey daha %37'den mi? O zor gelir o.
Belli olmaz değil mi? Bir
Çünkü bundan sonraki yol çok zor. Yani en uzun yol buradan sonra başlıyor.
aynen yani daha oha.
Burası normalde hemen bitiyordu. Ama biz buraya bile uzattık ama.
Vay emin bizim burası Stormtrooper'lar bile var la. Yok lan, kaç tane Stormtrooper var?
Onlar yardıma geliyor.
Hani yetmiyormuş gibi. Yani ben kuleyi de koyacağım şimdi. Şuraya bir koyalım kuleyi.
Adam dash ediyor, kaçıyor emmi. Kaçtı gitti biri.
Gitsin emmi. Arkadan gelmek istiyor herhalde.
Adam çıktığı an ölüyor ya.
Aynen emmi ya. Böyle bir şey mi olur ya? <laughs> Kuleleri koyayım mı?
Ha öldüm. Ağzını açayım. Öldüm. İlk ölüm bile.
İlk kez mi öldün? Ben de bir kere ölmüşüm ya.
Evet.
Tüh, eyvah eyvah. Bir kere daha öleceğim galiba. Nerede can doldurabiliyordu gemi?
Can doldurabiliyor mu da bilmiyorum ki.
Evet değil mi? Bir dakika kaldı. Ağzına çakayım. Adam el bombası attı, öldüm emmi.
Ben de ona öldüm zaten.
<sighs> Ben Bounty Hunter alayım ya, bir bakayım. Nasıl gözüküyoruz? 6 kill var emmi bende, 13 asist.
Ha ben de 8 kill 7 asist.
Maşallah. Bende asist kaynıyor emmi. Hep alıyorlar.
Adamlar içerideyken öldürebiliyoruz mu? Hayır, öldürebiliyormuşuz vay. Biz içine giremiyoruz değil mi? Ha doğru, zıplamıyoruz.
Giremiyoruz.
Direkt <laughs> dibinde bekle.
Giriyoruz da zıplayamıyoruz. <laughs> Geberine. Bunlar niye hala şey almıyor? Allah. Öleceğim ben, aman ben ölmek istemiyorum. Aa, arkada emmi, yanda.
Ha vay çağ.
Vay çakal.
Tamam. Adama headshot attım ve ben öldüm.
Emmi.
Dam dam daram. Vay be.
Yendik emmi.
Bunu hiç duymamıştım. Vay be.
Vay be. İlk defa bir ilki başardık emmi yani. Yani biz oynadık o kadar. İlk defa <laughs> defansın yendiğini gördük emmi.
Evet.
Vay be. Attack on Titan gibi bir şey oldu bu ya.
Sağlam değil mi?
<laughs> Evet. Arkadaşlar. O zaman emmi bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz değil mi? İki tane oyun yeter. Maksat oyunu göstermek.
Kaç para var emmi sende?
12.476.
Bende de 22.223.
Maşallah emmi, sen benden bayağı fazla.
Yani 4 kere 2, 2, 2, 2, 2, 3.
Tüh emmi, bir puan daha az alaymışın. Tam olurmuş.
Evet. Bir tane asist almayacaktım.
Evet arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz. Umarım izlemekten ve dinlemekten keyif duymuşsunuzdur. Bir dahaki mini game'imizde görüşme dileğiyle diyoruz. Ve hepinize hayırlı günler diliyoruz. U-kab Gaming'den selamlarla görüşürüz.
Görüşürüz.